Altıeylül Belediyesi'nin fen işlerine e, yedi tane daha araç katılmış oldu. Bunların yaklaşık maliyeti bir nokta sekiz milyon T L. Bunlarla beraber Altıeylül Belediye'mizin e, fen işlerindeki hizmet araçlarının miktarı elliyi geçti. Diğer hizmet araçlarımız da var başka birimlerde. Onlarla beraber altmış tane hizmet aracımız var e, kullandığımız. Tabii bunun yanında binek araçlarımızla beraber yüzün üzerinde Altıeylül Belediyesi'nin kendi e, yüz yetmiş beş bin nüfuslu, yüz yedi tane kırsalda yerleşim birimi, merkezde on üç tane mahallesi olan en büyük belediyemizin e, hizmet araçları yüzü aşmış oldu. Tabii en önemlisi e, hani alet çalışır, el övünür derler ya, yani iş makinalarınız, araç ve gereçleriniz olmadığı zaman tabii bunları kiralamak zorunda kalıyorsunuz. Kiralayınca da ciddi bedeller ödemek durumundasınız. Tabii yeni bir belediye olduğumuz için ilk yıl tabii ki bu araç ve gereçleri kiralayarak hizmete başladık. Çünkü bekleyemezdik. Tabii ondan sonra hemen araç alım işine başladık. Geçtiğimiz yıllarda ciddi bir e, araç alımı yaptık. Grederlerinden kepçelere kadar, ekskavatörlerinden, kazıyıcı yükleyicilerinden kamyonlarımıza varınca kadar hakikaten kamyonlarımız da hep Mercedes kamyonlar, güçlü kamyonlar, iş makinalarımız da aynı şekilde.
Şu anda bunlara e, yedi tane daha aracı ilave ediyoruz. İki tanesi çift kabinli. Ee, özellikle inşaat işlerinde, fen işlerimizin e, içinde hem personel taşıyabileceği hem arkasında da on tonluk malzeme taşıyabileceği bir şey. Yani iki araç kullanmak yerine tek araç kullanmış olacaklar. Çift kabinli olduğu için çalışacak işçilerimizi de alıp e, arkasına da on tonluk malzemeyi götürüp ona göre kapakları da her iki taraftan açılabilen, yine aynı şekilde damperli e, bu kasası, e, bu şekilde iki tane araç bugün hizmete giriyor. Çok amaçlı bunlar. Bunun yanında tabii ki olmazsa olmazlarından birisi de e, mazot tankerimiz. Çünkü bütün iş makinelerimiz sahada. Özellikle Altıeylül'ün ilçe sınırları da oldukça büyük. Kırsalda da çok yerleşim birimlerimiz olduğu için araçlarımız oralarda hizmet ederken tabii bunları yakıtın resmi kanalla taşınması lazım. Bu da ancak bu yakıt tankerlerle olabiliyor. Eskiden bidonlarla taşınıyordu. Bunu da ortadan kaldırmış olduk. Şimdi kendi yakıt tankerimizle iş makinalarımızın tank yakıtlarını da karşılamış oluyoruz. Yine bir su tankımız var. Arazöz hem su taşıma için paslanmaz çelikten yapılmış hem de sulamada kullanılabilmek için yaptığımız, aldığımız bir araç. Tabii yine olmazsa olmazlarımızdan birisi kış geliyor. Kışa hazırlık. E, iki tane aracımıza önünde kar küreme makinesi, üstünde de tuzlama makinesi var. Geçtiğimiz yıllarda tabii biz bunu önden e, kepçelerle karı kürüyor, arkasından e, biraz daha farklı bir yöntemlerle tuz serpiyorduk. Ama bugün artık e, tek araçla aynı işi yapabilecek pozisyona geldik. Kış da geldiği için kış hazırlıklarımızı e, yapıyoruz. Bir taraftan tuz temini, bir taraftan da araçlarımızı hizmete alıyoruz. Tabii yine bir en önemli araçlarımızdan bir tanesi de asfalt yama robotumuz. Bu da e, yine olmazsa olmazlarımızdan, hakikaten e, yama işlemleri noktasında e, içinde sıcak asfaltı muhafaza edip e, ilgili hazırlanan yerlere sıcak olarak döküp e, silindirleri de ezerek e, asfalt yama işlerinde de bir ayrıca sürat kazanmış oluyoruz. Ben bu aletlerin e, hizmete girmesinde emeği geçen başta başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz olmak üzere tüm personelimizi kutluyorum. Cenab-ı Allah kazasız belasız bu araçları kullanmayı ve bu araçlarla Altıeylül halkına hizmet etmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin.